Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber her şey yapacağız. Bugün yine oyun oynuyoruz. Bu oyuna bayıldım gerçekten. Yine çekmeliyim ve çekiyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten bazı arkadaşlarım belki yazar yani. E ben bu oyunu çok seviyorum ama yazmıyor. Neden arkadaşlar? Like de olmuyorsunuz. Bakın çok üzüyorsunuz beni ve oyuna daldım hemen. Ama ben öldüm. Bu nasıl bir şey? Bu arada ben bir tane anahtarı buldum. Ee, siz, sizden sonra ben oynadım. Bayıldım oyuna. Şöyle. Ay. Ben çok korkuyorum. Ay. Bir şey olacak duydum, patlıyor. Ve neden bir tane yapmadım ki? Şu an iyiyim yani. Yes. yetmişinci bölümdeyiz. Ama bu çok kolay. Ne oluyor? Arkadaşlar buradan toplarımı seçiyor. Dur. Bakın hangisini seçeyim. Ben hiç kusura bakmayın şunu seçeceğim. Ay bu değil mi? Bas. Neye bastık arkadaş? Yok bir şey. Girdik yine. Hı. Arkadaşlar yeni toplarımız. Gördüğünüz gibi. Yani aa, dedim ama arkadaşlar bu gerçekten çok kolay olabilecek bir tane yani olabilecek bir tane dedim ama yenildim. E, olabilecek dedim ben çünkü neden? Yani çok kolay oynanabilecek bir şey dedim. Ama maalesef bir de o çıkıp duruyor ya. Bir de oyundan çıkmak istedim. Emin misiniz? İşte öyle bir şey arkadaşlar. Şu an dikkatimi çok fena verdim yani. Yes. Hoppa. Arkadaşlar. Tamamdır. Dağıtın. Ay, dağıtın. Yes. Arkadaşlar ben yani bu oyunlar çok proyum. Zaten anahtarı almadım ama hiç kusura bakmayın. Yani canla başla topumuzun ölmesini engelliyoruz ne de olsa. Tamam. Tamamdır. Rahatız ve Yes. Arkadaşlar şu an gerçekten çok iyi oynuyorum bence. Sizce nasılım? Siz de isterseniz bu oyunları yükleyebilirsiniz. Zaten bazı arkadaşlarımız yüklemesi için de videolar atıyorum. Zaten yani oynayan arkadaşlar ilkten ilk videodan tanır. Der ki aa ben de bu oyunu oynuyorum. Öyle der ve kurtulur dermişim. Ama bir yetmiş birinci işte yetmiş e, neydi yetmiş beş miydi? Ha bakayım da. yetmiş beş bölümü bitirmek üzere dermiştim ama bitiremedik bir türlü. Neden? Fırsat olmadı diyeceğim ama yani yalan söylemiş olacağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten yani ilk başlarda kolay, şimdi zorlanmış ya. Oyun mahvolmuş. Aa, eskiden e, siyah işte o uç şeyini doldurup siyahları geçmesini bilmiyordum. Ama şimdi öğrendim. Sizin sayenizde oldu arkadaşlar. Sizlerin arkadaşlar e, bu oyunu oynarken aklıma geldi. Yani işte ben siyah şeylerimi neden o şeyleri yapmıyorum dedim. Ya ama ya bu türlü olmadı. Neyse. Evet. Ha evet. Aha. Tamam. Gerçekten. Şöyle. Tamam. Umarım arkadaşlar bu videoları beğeniyorsunuzdur. Bu arada arkadaşlar kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ben dedim canımda diye. Şaka şaka. Evet şaka şaka dedim. Ve videoyu mahvettim. Öldüm. Şanssızlık. Arkadaşlar mor kalpleri alalım mı? Bu arada arkadaşlar e, bazı kişi, ben kimden diyeyim? Ben kız mıyım erkek miyim derseniz ben kızım. Arkadaşlar bu şarkı şey. Yani, yani, yani. Ya şu bölüme bir türlü geçemedim. Sinir oldum bak, sinir. Çok fena. Sinir oldum çünkü bir türlü geçemedim.
Arkadaşlar şunu çok korkuyorum. Bas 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 bas. Tamam. Evet ya arkadaşlar ya ne olacak? Bizim bu halimiz. Arkadaşlar belki ses birazcık olsa da geliyordur. Şu an gelmezse de boş verin arkadaşlar. Yani abim öylesine şarkı dinliyor. Yes. Sonunda tamamladım. Dikkatimi verdim var ya çok fena arkadaşlar. O kadar fena dikkatimi verdim ki bilemezsiniz yani. Ya bu ne? Evet. Şarkıyla oynuyorum ve şarkı dinliyorum. Abimin sayesinde. Arkadaşlar başardık yani. Ne bu arada yedi dakika. Başardık dermişim arkadaşlar. Başarmadık çünkü öldük. Neyse arkadaşlar e, şunu da bari yapayım da ya. Bari öyle yapayım yani. Öyle videoyu kapatayım. Bak bu seriyi tamamlamadan arkadaşlar bu bölümü tamamla. Şu seksende işte yedi midir nedir ona gelmeden videoyu kapatmıyorum. İzin vermiyorum. Mahvoldum. Ya bu ne ya? Neyse arkadaşlar. Kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hatice Oyun T V. Öpüyorum. Kocaman kalpler yapıyorum. Yine öpücükler atıyorum. Ve hoşça kalın diyorum.